Ben bir özgürlük tutkunuyum ve bana özgürce gelmeyen bir şeyle uğraşmam bile. Hıçkırmak ve ağlamak rahatlık verir. Seslendirilmeyen inlemeler ise işkencedir. Hayat ileriye bakarak yaşanır, geriye bakarak anlaşılır. Yalnızca bir kez aşık olunur. Uyumak dehanın zirvesidir. Mezarda huzur hüküm sürüyor. Sessiz kiracıları kederden bihaber. Bir şeyden uyuyarak kurtulmaya çalışmak, bir şeyi uyuyarak elde etmeye çalışmak kadar yararsızdır. O zaman yapacak ne kalıyor? Bir tek yanıtım var. Umudunu yitir. Hayat çözülecek bir problem değil, yaşanacak bir hakikattir. Sen, sen değilsen, işte o zaman kederlen. Çünkü asıl çaresizlik kişinin kendisi olmayıştır. Ya dünyadaki her şey bir yanlış anlaşılmadan ibaretse, ya kahkaha esasında ağlamaksa. Nefret, başarısızlığa uğramış sevgidir. Zira soylu mizaçlar ancak zorluklardan ilham alırlar. Yarının kaygısı yarının olsun. Her günün derdi kendine yeter. Sadece umudu isteyen kişi korkaktır. Sadece hatırlamayı isteyen kişi şehvetlidir. Tekerrürü isteyen ise insandır. Hiçbir şeyim yok çünkü yalnızca sana aitim. Ben yokum, var olmayı bıraktım senin olmak için. Ona sahip olursam ben, cennetten ne kalır ki geriye? Bana karşı gösterdiğin bu taş kalpli kayıtsızlık, bu senin gerçek yapın mı? Hayranlık, mutlu bir kendinden vazgeçme durumudur. Kıskançlık ise mutsuz bir ben olma isteğidir. Ona olan aşkım olmasa nefretim başka neyle beslenir? Aşk sürerken güzel de, bitince bir zayıflık, bir alışkanlık. Bir kadının ruhuna düş gibi süzülüp girmek bir sanattır. Çıkmak ise bir başyapıt.
Akıl azaldığı oranda kaygı da azalır. Ama kelimelerle ve söz oyunları ile sevgi olmaz ve sevgi bunların nişanesi olmamalıdır. Senin özgürlüğün benim olmaktır. Benimki de senin. İnsan dili ne rezil bir icat. Bir şey söylüyor, başka bir şey kastediyor. Yoksa çıldırıyor muyum? O zaman en mantıklı şey beni bir yere kapamak. Çünkü insanlar özellikle delinin ve ölüyor olanın sözlerinden alçakça korkarlar. Aşkta kendini teslimiyet ne denli fazlaysa, aşk o ölçüde ilginç hale gelir. Onu sevmiştim. Fakat şimdiden sonra ruhumu meşgul edemeyecek. Eğer aşk buysa, der. Hiç de heyecan verici bir şey değil. Keşke görseydi beni. Keşke ruhumun içine bakabilseydi. Keşke. Onunla karşılaşamıyorum. Yalnızca varlığının çevresine dokunarak teğet geçiyorum. İçtenlikle seven bir kereliğine ve sonuna dek sever. Kendini aşmamak sevginin ölümüdür. Kendini aşmaksa sevgilinin ölümüdür. Herkesin daima fazladan küçük bir aykırılığı olmalıdır. Sabit fikirler ayağa girmiş krampa benzer. En iyi ilaç üzerinde tepinmektir. Kişi ne kadar üst bir mertebeye çıkarsa, her şey için ödeyeceği bedel de o denli büyür. İnsan kendini sınırlamalı. Tüm zevklerin ana kuralıdır bu. Zihnin kendinden daha acımasız bir düşmanı yoktur. Dar bir kafa hiçbir şeyi kavrayamaz. Aptalca bir soru sorulduğunda yanıtlayan, soruyu soran kadar aptalca bir duruma düşmemek için dikkat etmeli ya da hiç yanıtlamamalı. Hiçbir şeyim yok. Herhangi bir şeye sahip olmaya niyetim yok. Sevdiğim hiçbir şey yok. Yitirecek hiçbir şeyim yok. Umutsuzluk son umudun eksikliğidir. Her şey geri döner ama dönüşmüş olarak. İlim çalınamayacak bir servettir.
Üzüntüm benim kalemimdir. İradeyi geliştirin. Bu zihni koruyan zırhtır. Cesaret etmek bir anlık kontrolü kaybetmektir. Cesaret etmemek ise kendini kaybetmektir. Kendiniz olmanın gerçekleriyle yüzleşin. Çünkü ne olduğunuzu değiştiren şey budur. Çoğu insan hazzın peşinden öyle nefes nefese bir telaşla koşar ki farkına varmadan onun yanından geçer. Sana benim, kendime de senin diyorum. Gençlik nedir? Bir rüya. Aşk nedir? Rüyanın mayası. Evlen, pişman olacaksın. Evlenme, yine pişman olacaksın. Her kötülüğün başı can sıkıntısıdır. Süpürün beni. İnanç bir insandaki en yüksek tutkudur. Düşüncenin bittiği yerde inanç başlar. Çok arkadaşınız yoksa eğer, bu çok fazla hayat tecrübeniz var demektir. Öpüşme kesin bir tutkunun ifadesi olmalı. Bir çocuk doğurmaktansa 3 kez savaşa gitmeyi yeğlerim. Aşk neyi sever? Sonsuzluğu. Aşk neden korkar? Kısıtlamadan. Mücadele yoksa aşk sona ermiş demektir. Mutsuzluk, sevenlerin birbirine kavuşamamasının sonucu değil, birbirini anlayamamasının sonucudur. Her yerde onu arıyorum. Bu beni genellikle huysuz yapıyor, görüşümü bulanıklaştırıyor, keyfimi kaçırıyor. Yaşam çözülmesi gereken bir sorun değil, ancak deneyimlenmesi gereken gerçekliktir. Kollarına atıldığımda kimi kez her şey birden değişir ve sanki bir buluta sarılırdım. Bu ifadeyi onu tanımadan önce de bilirdim. Ama ne anlama geldiğini o öğretti bana. Gerçekten aşık olduğumu anlayabilmemi sağlayan şeylerden biri de bu konuyu kendime karşı bile nasıl da bir sırmış gibi ele alışım.
Peki o zaman niçin ilk başlarda beni ne kadar çok sevdiğine dair güvence verip durdu? Aşk kalıcı değil idiyse başka ne kalıcı olabilir? Kişi melankolik bir sevdayla bir kaygı olasılığının peşine takılır. Ta ki bu onu kendisinden uzaklaştırana dek. Sonra kaygının içinde telef olur. Ya da telef olmaktan kaygılandığı kaygının içinde telef olur. Tanıdıklarım arasında en ilgincini kendimde buldum. Özlemin belleğinin artık ulaşamayacağı uzaklık nedir? Yılan tarafından ısırılanın nelere katlanmak zorunda olduğunu ancak yılan tarafından ısırılan bilebilir.